Evet, devam ediyoruz. Videoyu yanlış mı çektim, bana böyle. Evet arkadaşlar. Hatırladığınız gibi diğer oyunda yapamamıştım. Allah, düştüm. Düş bari. Diğer oyuna geçiyoruz. Hadi.
Neymar Mbappe'den nefret
Özlem teyze, 2010'da
Hemen şuradan. Dude var. Eymen, Dude'yi hatırladın mı? Dude. Hatırlamıyorum lan sen. Hani savaşmaya girmiştik, seni savaşmada bulamamıştım. Bak bu oyun. Single player back. Şimdi yine burayı soyacağız. Ama burayı soymayacağım. Evet, aç şu kapıyı. Open the door. Ya bunu mu seçeceğimize? Gidelim şuradan araba yerine bisiklet seçelim daha iyi. Ay, motor seçelim daha iyi. Yalan oyun. Yalan. GTA 5 bu. Yalan reklamlar açmayın bize. Tamam, zaten isteyecek. Reklam sevmiyorum. Yes, bisikletim geldi. Kalk ayağa.
Sizi sevdiğim için geliyorum. Siz bana küfür ediyorsunuz. Ama olsun. Arkadaşımsınız siz benim. Ben burada pek arkadaşım yok gibi.
Of! Senin yüzünden. Allah. Daha gidiyoruz evet arkadaşlar. Çekil polis arabası. Lan. Eymen ağaca çıktım.
Ben buraya sizi sevdiğim için geliyorum. Siz bana
Dağ nerede dağ? Dağ nerede lan? Şuradan bakayım dağa ya. Neredeymiş dağ? Şunu bir ezberleyemedim. Allah! Tamam, daha iyi gördüğüme göre şunu kapatabilirim. Mortis şarkımız bu. Balıkesir mi diyor? İn şundan, motoru boşuna aldık. Şurada jip var. Jipe bin. Jiple daha iyi geçeriz daha iyi. Daha şurada zaten. Şu daha iyi gitme yolu. Muz dükkanı. Banana.
Çok güzel yerden girdik daha ya. Daha iyi yolundan geçmeme bile gerek yok. Buradan geçelim daha iyi. Hoba. Ama çok mu geçtik? Dur lütfen. Oo, düz durdu. Daha iyi 2 saat çıkmama bile gerek kalmadı. Çünkü daha çıkmıyor daha ya bu. Daha iyi çıkmıyor bu. Bay bay daha. Allah, ters yürüyorum. Ters. Bas ultiyi, bas ultiyi. Bas.
En azından onların kırılacak bir kalbi kalmış.
Mesaj geldi ama gerek değil. Tabii ki de oyun mesajı. Allah! At arabadan kendini. At arabadan. Bay bay araba.
Yanımda Era 7 sorun yok kayacağız.
Para. Evet arkadaşlar, size bir şey yapacağım. Onun için arkadaşıma şunu sormam gerek. Eymen. Eymen. Bu videoyu nasıl durduruyorum ben? Ha tamam, buldum. Durdu mu? Yok, durduramadım. Boş ver Keloğlan. Al bakalım şu elma, belki neşeni yerine getirir. Elma mı? Hani? Nerede? Burada işte. Al sana. Al sana.